Feride teyzeciğim su içer misiniz?
Sağ ol yavrum.
Ameliyattan önce su verilmiyor, bilmiyor musun?
Merhaba Cemil. Merhaba. Feride Hanım merhaba. Geçmiş olsun, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun.
Cemil, seninle biraz konuşabilir miyiz?
Feyyaz. Baksana oğlum, adam iki korumayla birlikte geziyor ya.
Ee oğlum, bir seferde çıkarıp elli bin lira ameliyat parası verecek adam tabii ki korumayla gezer.
Buraya herhangi bir şeye ihtiyacın var mı diye sormaya geldim.
Her şey tamam, sağ olun. Bunlar da benim en yakın arkadaşlarım.
Öyle mi?
Evet.
Memnun oldum.
Feyyaz.
Memnun oldum.
Ben de.
Ee, biz size tekrar çok teşekkür ederiz. Ameliyat parasını vererek büyük bir sevap işlediniz efendim.
Cemil'in annesi hayırlısıyla ameliyattan bir çıksın, başka hiçbir şeyin önemi yok. Asıl önemli olan Cemil'in sizler gibi vefalı arkadaşlarının olması.
Estağfurullah.
İnsanın böyle dostları olunca sırtı yere gelmez, değil mi? Herhangi bir şeye ihtiyacın olursa beni mutlaka ara. Telefonumu biliyorsun.
Çok teşekkürler. Bu iyiliğinizi asla unutmayacağım.
Ameliyattan sonra tekrar geleceğim. Hoşça kalın.
Vay be, ne karizma adam ha. Tıpkı Marlon Brando gibi.
Doktorunuz Hikmet Bey sizinle görüşmek istiyor.
Tamam, hemen geliyorum.
Ersin, sen Feride teyzenin yanında kal. Ben de bir gidip bakayım ne oluyor, tamam?
Tamam.
Siz isterseniz gidebilirsiniz. Ya ben buradayım nasıl olsa. Hem zaten buranın kalabalık olması hiç iyi değil.
Bence de kalabalık olması hiç iyi değil. Ya bir şey soracağım. Siz hiç hasta baktınız mı? Yani refakatçi olarak kaldınız mı?
Yok, kalmadım ama...
Heh, ben de öyle tahmin etmiştim. O yüzden ben buradayım. Siz istiyorsanız gidebilirsiniz.
Alo İffet.
Serpil. Dayanamadım ben hastaneye geldim.
Hastaneye mi geldin?
Nerede Feride teyzenin odası?
İffet, Ali İhsan Bey'in kızı Nil burada.
Nil mi burada? Nil beni burada görürse hemen Ali'yi sana söyler. O da hayatta anlamaz beni. Keşke bir kerecik görebilseydim. Ameliyata girmeden bir elini öpebilseydim.
Tamam. Halledeceğim ben. Yani kızı. Yani bir yolunu bulup Nil'i odadan uzaklaştıracağım. Heh, bak sana Feride teyzenin oda numarasını söylüyorum. Beş bin yedi. Tamam mı kuzum? Hadi.
Tamam.
Ersin. İffet burada. Ya Feride teyze ameliyata girmeden önce elini öpmek istemiş, konuşmak istemiş.
İffet mi geldi?
Evet, bak ben bir yolunu bulup Nil'i odadan uzaklaştıracağım. Ama eğer bu sırada İffet gelirse sakın odadan içeri girmesine izin verme. Tamam mı?
Tamam.
Hadi. Ya ben diyorum ki ya beraber hastanenin kafeteryasına inip birer çay içelim ha?
Anlamadım.
Canım benim, bunda anlaşılmayacak bir şey yok. Ya sıcak bir şeyler içelim mi? Yani hem Feride teyzem de biraz dinlenmiş olur. Gelenden gidenden çok yoruldu. Bir tap düştü bir tane.
Hadi. Hadi gidin de bir çay için. Hadi kızım.
Hadi gel canım. Hem, hem konuşuruz, kaynaşırız değil mi? Değil mi beraber? Sohbet ederiz güzelce. Ya şey, kahve mi içseydik acaba? Ha?
Merhaba İffet.
Merhaba Ersin. Feride teyze. Ben size geçmiş olsun demeye geldim.
Hoş geldin kızım.
Ben çok daha önce öpmek istedim elinizi ama olmadı.
Bugüneymiş kısmet evladım.
Feride teyze, ne olur beni affedin.
Neden kızım?
Cemil benim yüzümden gitti. Ben elimde olmadan sizi çok üzdüm. Ama eminim ameliyat çok iyi geçecek. Her şey yoluna girecek Feride teyze.
Ah canım. Bu yaştan sonra benim derdim bana ne olacağı değil. Geride bıraktıklarım. Oğlum mutlu olsun. Başka hiçbir dileğim yok. Oğlum seni çok sevmiş. Ben bilemedim. Zamanında anlasaydım belki bunlar olmazdı. Ama artık çok geç. Sen evlisin. İkiniz de başka başka yollardasınız. Ama ikiniz de mutluluğu hak ediyorsunuz. Genceciksiniz daha. İnşallah geçmişinizi unutup mutlu olursunuz yavrum.
İnşallah. Ben size anne diyebilmeyi o kadar çok isterdim ki.
Canım kızım.
Hoşça kalın. Güle güle çocuğum. Ben Feride teyzeyle konuştum.
Gelmeyeceksin zannetmiştim.
Benim gitmem gerek. Nil beni burada görürse babasına başka türlü anlatır. Kendine iyi bak.
Sen de.
Ya şey, e, ya bir çay daha içseydik ya. Niye oturmuyoruz biraz daha?
Ama yeterince zaman kaybettik. Benim Feride teyzenin yanında olmam lazım.
Yani ha sen de her şeyi çok biliyorsun. Ben de sana çok meraklıydım sanki. Allah Allah.
Serpil biraz gelir misin? Ne oluyor?
Ya İffet, Feride teyzeyi görmek istemiş.
Bak Serpil, insanlar hayatlarını yoluna koymuşken böyle abidik gubidik işler yapıp onların mutsuzluğunun müsebbibi olma.
Ne alakası var ya? Feride teyzeyle İffet'in buncalık hukuku var. Ha ne var bunda?
Tamam hadi tamam.
Hoş geldiniz Ali İhsan Bey.
Merhaba Saime. İffet nerede?
Ee, şey efendim, e, şey Serpil'le buluşmaya gitti.
Güzel. Benim de ona bir sürprizim var. Senin de yardımına ihtiyacım olacak Saime.
Tabii efendim. Ben bir mutfağa bakıp geleyim.
Tamam.
Kızım neredesin sen?
Tamam hala, geliyorum şimdi.
Ali İhsan Bey geldi, seni sordu. Ben de nerede olduğunu bilmediğim için yalan söyledim, Serpil'de dedim. Kızım niye bana yalan söyletiyorsun sen? Bir daha beni böyle bir durumda bırakma.
Tamam hala, geliyorum şimdi.
İyi. Eve geldiğinde konuşacağız seninle zaten.
Teşekkürler. Vay, sen bu kadar kibar bir adam mıydın ya?
Dakika bir, gol bir. Lafımızı yedik.
Ayrıca beni etkilemek için bu kadar uğraşmana gerek yoktu. Daha sıradan bir yerde buluşabilirdik.
Ha, bu da ikinci dakika golü. Anlaşılan böyle giderse ben Türk spor tarihine geçeceğim. İyisi mi kontra ataklarla ben de gol bulmaya çalışayım. Birincisi, burası benim her zaman yemek yediğim yer.
Aa.
İkincisi, kendini o kadar önemseme.
<laughs> O yüzden mi kapıma kadar geldin? Aylardır beni takip ediyorsun.
Ne bileyim, ee, ben bu kaba saba kadının altında tatlı, hoş bir bayan çıkabilir sandım ama yanılmışım galiba.
Neyse, bu komik muhabbeti bırakalım mı artık? Bak, ben senin öyle gezip tozabileceğin, eğlenebileceğin kızlardan değilim. Sen yol yakınken dön. Sana da yazık olur, bana da. Daha bitmedi.
Ben hamileyim.
<laughs> Ya keşke hani benden kurtulmak için daha iyi bir yalan bulsaydın.
Yo, ben gayet ciddiyim. Eski kocamdan hamileyim. İşin daha da ilginç ve içinden çıkılamaz kısmıysa bunu ona söylemedim. Ki söylemekten söylemeyi tercih ederim.
Niye böyle bir şey yapıyorsun?
Koca... Düzeltiyorum. Eski kocamı tanısaydım böyle bir şey sormazdım bile. Neyse. Artık her şeyi öğrendiğine göre peşimi bırakırsın herhalde. Afiyet olsun.
Ne haber Nimet?
İyidir.
Neden yanımıza gelmiyorsun artık hiç? Yani bilmeden bir şey mi yaptım? Kırdım mı seni?
Yo, yani ben sadece derslerimi düzeltmeye çalışıyorum.
Uf, geometri. Hiç sevmem. Ama bu sorunun cevabını biliyorum galiba. Bak şimdi. Şuradan iç açılarını topladığın zaman dışarıya verdiğinde seksenden çıkartıyorsun. Sonuca bizi götürür. <laughs> Yani cevap A şıkkıymış. Kolaymış değil mi?
Hı hı, kolaymış.
Bak ne zaman istersen seni çalıştırabilirim. Tamam mı?
Olur diyen çok sevinirim.
Canım, ben de seni arıyordum.
Şöyle.
Demek buradasın.
Buradaydım.
Berkaycığım, Nimet'le bir şey konuşmam lazım. Bize izin verir misin?
Olur.
Nimet, sen bayağı Berkay'a asılıyorsun.
Şule nereden çıkarıyorsun?
Vallahi bence her şey çok açık.
Yok öyle bir şey.
Ben ne gördüğümü biliyorum. Ya buraya ilk geldiğinde yanında sadece ben vardım. Bu şekilde mi karşılık verecektin? Yazık. Gerçekten yazık. Aslında seni hiç yanımıza almamalıydık. Senin yerin belli. Balat'taki kasap dükkanı. Varoşsun kızım sen.
Nimet? Nimet ne oldu?
Çok umrunda sanki. Dalga geçmek için bir sebep daha vermeyeceğim sana. Git başımdan.
Nimet?
Kaç dedi doktor, kaç dedi?
Birazdan gelirler. E hadi ama korkmak yok demedim mi ben sana? Bak çakı gibi çıkacaksın o ameliyattan.
Allah bilir. Biz nereden bilelim oğlum? Onun takdiri. Söz, son bir söyleyeceğim söz var. Rabbime bir diyeceğim ki, bir anne olarak ben oğlumdan razıyım. Rabbim de sana karşılığını versin. Uzun, sağlıklı bir ömür versin.
Canımsın sen.
Benim günlerim senin olsun. Allah vereceği her nefesi sana versin.
Annem nasıl konuşuyorsun sen yine?
Ben sana kıyamam ki yavrum.
E ben de sana kıyamam.
Senden son bir isteğim var yavrum. Mutlu ol, bir yuva kur. Seni sevenlerin kıymetini bil çocuğum. Eğer gözüm arkada kalsın istemiyorsan birbirinizden hiç ayrılmayın. Oğlum sen de çok acı çektin. Benim mutlu olmamı istiyorsan sen de mutlu ol. Bir yuvan olsun. Söz ver bana Cemil. Dediğimi yapacaksın.
Hadi.
Evet. Vakit geldi. Hiç korkmayın. Hiçbir sorun çıkmadan çıkacağız bu ameliyattan.
İnşallah.
Hadi bakalım anacığım. Hadi gel.
Cemil, bana söz ver. Bir yuva kurup mutlu olacaksın. Söz mü?
Tamam annem, söz veriyorum sana.
Ne kadar güzeller değil mi? Bunları görünce dayanamadım. Hepsini aldım. İffet. Ne kadar zamandır burada hiçbir çocuk sesi yok. Ne dersin? Artık zamanı gelmedi mi?
Ben yani çok şaşırdım.
Belki senin için çok erken gibi gelebilir ama ben çok uzun zamandır düşünüyorum bunu. Eğer senden bir çocuğum olursa dünyanın en mutlu insanı olurum.
Ali İhsan, ben sadece yani böyle bir şeye hazır mıyım bilmiyorum.
İkimizin bir çocuğu olursa ben çok mutlu olurum. Bunu bil yeter.
Bana biraz zaman ver ne olur.
Tabii ki.
Anlayışın için sağ ol.
Hadi ana, hadi anam dayanırsın sen. Hadi be anam ya, hadi çık ya.
Kardeşim, sakin ol biraz.
Olamıyorum işte Feyyaz. Hadi be ana.
Bari biraz otur.
Kan basıncı yükseliyor.
Anevrizma patladı. Beyne doğru bir sıvı akışı var. Tampon.
Basınç yüz yetmiş oldu.
Sıvı birikmesine karşı vücut alerjik reaksiyon gösterdi. Beyin kraniotomi bölgesinden dışarı doğru çıkıyor. Başı dik konuma getirip hiperventilasyon uygulamalıyız.
Kalp atışları düşmeye devam ediyor.
Şişkinliği önlemek için manitol verin. Nitroprusitle kan basıncını düşürün. Ben yaparken tut. İrrigasyon ve vakum.
Normale dönmüyor.